Merhaba. Kümesimizin yapımına başladım. Trapez saçları montajını yaptım. Aslına bakarsanız işin en zor kısmı da buydu. Çoğu gitti azı kaldı diyebilirim. Ön bölgede bir boşluk bıraktım. Zaten üst tarafta da hafiften bir boşluk var. Bence onlar içerinin hava alması için yeterli olacaktır. Çünkü ön bölgeyi ben daha önce tamamen açık bırakayım diye düşündüm ama bu taraftan da fazla rüzgar geliyor. Bu durumda içerideki hayvanlara zarar verebilir. O yüzden dört tarafı sadece ön bölgede yaklaşık 1 metre kadar bir açıklık kalacak şekilde trapez saçla kapattım. Rüzgara karşı su koruyacaktır. Soğuğa karşı da belli bir ölçüde koruma sağlayacaktır. Ama en önemlisi içerisi oldukça bu şekilde havadar kalacak. Birazdan içerideki artık o eski kümesimizi sökeceğim. Tabanı yaptıktan sonra en son tavanı yapacağım. En sonunda zaten içerinin ayarlanması kalacak. Tavanı zaten dışarıdan monteleyebilirim ama öncelikle şu içerideki parçayı söküp tabanın profillerini monte edip daha sonra söktüğüm parçaları o profilin üstüne tahta zemin olarak yapacağım. Fakat dediğim gibi yani burada bir boşluk bırakacağım. Tamamen şeye kadar tahta olmayacak. Yani içerinin zemini tamamen tahta olmayacak. Daha sonra içeride işte tünekler ya da folluklar yapmaya başlayacağız. Kümes yapımına biraz ara verdik. Daha doğrusu mola verdik. Sütlaç'ta keşkül o kadar böyle sitemkar ve kızgın bir şekilde oradan çitlere kafa atmaya başladılar ki en azından biraz çıkartayım onlar otlansın ben de dinleneyim dedim. Bahçemizde bol miktarda turp otu var. Onlar da turp otunu çok seviyorlar. Efendim, efendim paşa, efendim paşa. Siz iyi de ama aranız. Gene başladın avlamaya onlara. Melat da oldukça iyi bu arada. Sargılarıyla yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladık. Turp otunu çok seviyor keçilerimiz. Dolayısıyla etraflarında da bol miktarda olduğu için dışarı çıkmak istiyorlar. Ama ağaçlarımız yeni filizlenmeye başladı. Ceviz fidanlarımız var, zeytin ağaçlarımız var. Dolayısıyla başlarında durup sürekli olarak takip etmek zorundayım ki başka bir yere gitmesinler diye. Bol miktarda dediğim gibi turp otu var. Onların da zaten burada asıl sevdikleri şey turp otu. İstedikleri kadar yiyebilirler. Bol miktarda yeniden çıkıyor zaten. Melat dedim. Melat. Yat bakayım oraya. Yat bakayım oraya. Yat bakayım. Yat, yat, yat. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin aşkıma. Ama olmadı ki. Ama olmadı ki. Yat bakayım oraya. Yat. Yat dedim. Yat. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma ama havlama kızım. Bak bir şeyden bahsediyorum burada. Fazla kalmadı arkadaşlar. Zannedersem 2 saate kadar tavuk kümesimizin de anahtarı tamamen bitmiş olur. Tamam dedim kızım. Tamam dedim kızım. Vidalanma makinesi değil de matkapla saç vidalarını, trapez saç vidalarını atmaya çalıştığım için biraz sorun yaşanıyor. Matkap oldukça güçlü. Darbeli kısmını kapatıyorum ama yine de vida makinesi olsaydı çok daha kolay olurdu. Vida makinem var ama çok uzun gitmiyor şarjı, çabuk bitiyor. O yüzden matkapla yapmaya çalışıyorum. Fazla bir şey kalmadı zaten. Umarım bittiğinde beğenirsiniz. Bitmiş halinde sizlere paylaşmaya çalışacağım. Aslına bakarsanız bugün bitmez çünkü ilerleyen dönemlerde içine yapacağım şeyler var. Yapmak istediğim şeyler var. O yüzden en azından anahtarıyla beraber bugün sizlere paylaşacağım.
Orada da sağ olsun Mustafa amcamızın budayıp bizim bahçemize bıraktığı zeytinler var. Zeytinleri de çok seviyorlar ama böyle turpotu falan varken pek pas vermiyorlar zeytinlere. Melahat, ben sana yat demedim mi? Yat bakayım oraya. Yat. Yat. Yat oraya. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Her neyse. Kümes yapımında <laughs> devam. Bak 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 bak. Yiyeceğim vallahi bak, en sonunda boynuzu yiyeceğim bak. Ben yedim var ya, dizim hala sızlıyor. Sen yeme. Tamam mı? Sende dizi de yok. Evet, dediğim gibi kümes yapımında devam ederiz. İşte kümesimizin tabanını oluşturacak profiller oldukça sağlam bir şekilde monte ettim. Tahtalarımızı söktüm. Birazdan tahtaları ölçüsüne göre zannedersem işte buradan 70-80 santim açık kalacak şekilde yerleştirmeye başlayacağım. Ondan sonra da artık tavan kısmına geçebiliriz. Yerden yaklaşık 40 santim yüksekliği olacak. Tavuklar da genel itibariyle yükseğe çıkmayı sevdikleri için, zemini sevmedikleri için daha bir hoşlarına gidecektir diye düşünüyorum. O kısmı da zaten videonun devamında paylaşacağım sizlere. Merdiven şeklinde yapmak istiyorum. Yani sanki böyle yukarıya doğru çıkabilmeleri için ramp olsun şeklinde bir şey düşünüyorum. Öteki türlü <laughs> alt tarafına girerlerse çıkarmak zor olacaktır. Özellikle o tarafa yumurta yaparlarsa almak zor olacaktır. Bakalım videonun devamında umarım ortaya çıkacak sonucu beğenirsiniz. İşte genel hatlarıyla kümesimizin içi hazır. Profilleri biraz daha aşağıya aldım. Şuradan görebilirsiniz, yaklaşık 15 santim yükseklikte şu anda. Çünkü çok yüksekte kaldı. Aşağısı bu defa boş alan oldu. Yani tabanı alçaltmış olduk. Dolayısıyla biraz daha aşağıya indirdim. 15 santim kadar yükseklikte. Oraya da onların alt tarafa geçmesin. Belki daha ileride civcivler olur, aşağıya geçmesinler. Ne olur ne olmaz. Merdiven tarzı bir şey yapacağım ilerleyen dönemlerde ama şu an için zaten daha önce kullanmış olduğumuz malzemeleri öyle bir elden geçirip kendime göre yapmaya çalıştım arkadaşlar. Etrafı sağlam, rüzgar almayacak şekilde, ısıyı da belli bir süre hapsedecek şekilde saçlarla çevrildi. İçeride zaten görmüş olduğunuz bu malzemeleri koyduk. Biliyorsunuz bunlardan zaten verim aldık. İnşallah şimdi bir üst seviyeye geçeceğiz. Şimdi inşallah çok daha rahat edecek tavuklarımız. Ben asıl sizlerden içerisiyle alakalı, yani başka neler yapabiliriz içeriye, bununla alakalı fikir almak istiyorum. Tellere hani tünekler yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü iki tarafımız tel. Şu tarafa herhalde çok fazla oynamaya gerek yok artık. Zaten genelde üst tarafa çıkıyorlar. Belki şunun üstüne de bir kat daha yapabiliriz. Onun haricinde dediğim gibi tellere tünekler yapabilirim. Hani böyle sanki işte muhabbet kuşlarının tünekleri gibi biraz daha kalınlarından tavuklarımız rahat edebilsin diye. Onun haricinde aklıma çok fazla bir şey gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten fikir verirseniz sevinirim. Ufak bir hata yapmışım. Demirciye gittim geldim.
Bendeki profiller daha önce kestirmiştim. Yani tam üst taraftaki ölçüye göre tavana ondülinleri sabitlemek için uzatacağım profiller. Ben ölçü aldım ama arkadaşlar maalesef şuna dikkat etmedim. Ustamız kaynak yaparken ön tarafla arka taraf arasında şey var, bir eğim var. Yani yaklaşık 10 santimlik bir fark var. Dolayısıyla profilimiz biraz boşta kaldı. Gittim onun ucuna bir 10 santimlik kaynak yaptırdım geldim. Onun haricinde tamamen kullandığımız malzemeler zaten takip ediyorsanız biliyorsunuz arkadaşlar. Hep kendi kullandığımız malzemeler. Buradaki amaç hem kendi elimizdeki malzemeleri kullanarak bir şeyler yapabilmek hem masraf etmemek. Dolayısıyla zaten özellikle son zamanlarda hani hazır olan bir şey yerine bir şeyler üretmek şahsım adına daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki gönül ister ki bunu işleri biraz daha profesyonel hale getirelim. Mesela bahsettim sizlere ilerleyen dönemlerde çok uzun olmayan bir zaman içinde kaynak makinesiyle spiral alacağım. İnşallah ondan sonra kendim artık pek çok şey yapmaya çalışacağım. Neden olmasın, ilerleyen zamanlarda da şöyle dekopaj değil, dekopaj var da biraz daha böyle hani şerit testere de değil. Yani ne derler ona, adını bilemeyeceğim şimdi arkadaşlar, gelmedi. Marangozların kullanmış olduğu genelde o masadaki testere var ya, ne diyorlar ona bilmiyorum, inanın bana. Ondan bir tane alıp bütün böyle marangozluk işlerimizi de kendimiz halledebiliriz gibime geliyor. <laughs> Anam misafir gelmiş bize. Bize misafir gelmiş. Dumanda vallahi bir masumluk var arkadaşlar. Bir değişik böyle. Demin kucağıma aldım, böyle ayılıp bayılıyor, böyle sevilmek istiyor. Dumanın üstünde kene gördüm. Yani bu ayı geçirdim ben. Hemen gidip hepsinin kene damlasını almam gerekiyor. Yarın ilk işte onu halledeceğim. Ben şimdi şu tavanın profillerini oturtayım arkadaşlar. Yani tam olarak sabitlemeyeceğim ama en azından oturmuş halinde, bir bitmiş halinde bir görelim bakalım. Ondülinleri emaneten öyle üstüne bıraktım. Montajlamadım, zaten düzenlenmesi gerekiyor. Ama en azından genel görünümü görmüş olduk. Bence gayet iş görür oldu. Hani çok şık ya da çok böyle mükemmel bir kümes diyemeyeceğim ama dediğim gibi eldeki malzemelerden işlevselliği bence yeterli bir kümes elde etmiş olduk. En azından artık böyle yumurtalar almak için dizlerimin üstünde sürünmek zorunda kalmayacağım. Rahat bir şekilde içeriye girebiliyorum. Rahat bir şekilde tavuklarımızı kontrol edebileceğiz. Temizliklerini rahat yapabileceğiz. Önemli olan buydu. Şu an için işimizi fazla fazla görecektir. Bugün için bu kadar çalışma yeter. Aletleri toplayacağım şimdi. Yarın ondülinleri sabitlediğim profillere yine saç vidalarıyla tutturacağım. Aynı zamanda bunlar daha önce kullandığımız ondülinler olduğu için vida delikleri var. O vida deliklerinde silikonla yapıştıracağım teker teker ki içeri herhangi bir su sızıntısı olmasın. Bence gayet havadar oldu. Tabii ki dediğim gibi hem içerinin dizaynıyla alakalı hem de genel görünümle alakalı. Özellikle bu konuda tecrübe sahibi, tavuk işiyle uğraşan arkadaşlarımız varsa fikir verirlerse sevinirim.
Videonun başında da anlatmaya çalıştım. Üç tarafı gördüğünüz gibi trapez taşlarla çevrili. Rüzgar kesinlikle girmeyecektir içeriye. En azından yaz ayını, yani yaz aylarını, yaz dönemini burada sorunsuzca geçirebilirler diye düşünüyorum. Bu çitler zaten kalkacak. Onlar şu gördüğünüz bölgede serbestçe koştura koştura diledikleri gibi oynayabilecekler. Bizim köpeklerimize biraz alıştırmaya çalışacağım. Benim niyetim hani bütün bahçede koşturmaları, oynamaları. Ama tabii ki risktir. Sonuç itibariyle Kadife'nin mesela ben bizim civcivlere nasıl baktığını iyi gördüm. Civcivlerimiz de orada. Onların yanına da geçelim yavaş yavaş. Dediğim gibi bakın bir de uzaktan göstereyim sizlere. Bakalım uzaktan nasıl görünüyor. Taban düzelecek arkadaşlar. Ya ondüllerin şekilsizliğine aldanmayın. Ben emaneten koydum ki akşam belki yağmur yağar. En azından içerisi su almasın. Şimdilik yağmuru kesmek için yeterli oradaki ondülinler. Civcivlerimizi de bir 15-20 dakika sonra içeriye alacağım. Çünkü yine hava toplamaya başladı. Cikcikler. Cikcikler. Maşallah. Koca ooo geliyorlar maşallah. Şimdi Kadife'ye bakın. Hemen kilitlenecek böyle. Bak gördünüz değil mi? Bak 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 bak. Kadife! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kadife? Kendinden geçiyor biliyor musunuz Kadife? Hani işte ırkı gereği biliyorsunuz av köpeği. Bir zamanlar av köpeğiydi yani. Şimdi maalesef o işlevini yerine getiremiyor. İyi ki de getiremiyor zaten. Ava karşıyız. Her neyse dediğim gibi dikkatli olmak zorundayız ki hepsi can, hepsi bizlere emanet. Görüyorsunuz. En ufak kayıpta dünyamız yıkılıyor. Gerçekten hani onlara karşı olan sorumluluk, o sorumluluk hissi, o sorumluluğu yerine getiremediğimiz zamanki üzüntü bir başka. Yani kaybın ötesinde bir şey bu, inanın bana. Umarım beğenmişsinizdir kümesimizi. Gayet güzel olacak. Bu çitler çıkacak. Onun etrafındaki çitler çıkacak. Ondan sonra biraz daha böyle kümese benzeyecek.